Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde player objemizin kuyruğunun nasıl oluştuğunu inceleyeceğiz. Kuyruk objesine tıkladığımda gördüğünüz gibi bir player kuyruk scriptimiz var. Bu script iki tane public parametre alıyor. Biri baş trans, biri kuyruk x. Bu baş trans'a player'ımızın başını sürükleyip bırakıyoruz ve bunun transformunu böylelikle set ediyoruz. Kuyruk x olarak da prefab'imizin altındaki kuyruk x objemizi veriyoruz. Bu oluşacak olan her bir kuyruğumuz aslında bizim. E, bu da kendi içine gördüğünüz gibi bir kuyruk x scriptine sahip. E, şimdi kuyruğumuzun player kuyruk scriptini inceleyelim. Çift tıklıyorum. E, gördüğünüz gibi açıldı. E, burada baş trans ve kuyruk x'i az önce sürükle bırakla set etmiştik. Burada bir static last position diye değerimiz var. Bu bizim oluşmuş olan en son kuyruk pozisyonumuzu tutacak. Ee, bir liste objelerimiz var. Bunlar da kuyruğumuzun içindeki her bir kuyruk x objesini tutacak. Ee, kuyruk I D oluşan her bir kuyruk x için bir kuyruk I D vereceğiz. Böylelikle unique'liği sağlamış olacağız ve istediğimiz kuyruğa anında erişeceğiz. Aynı zamanda e, kuyrukların hareketini de yine bu kuyruk I D üzerinden yapacağız. E, hızımız zaten kuyruğumuzun hızı. E, kuyruk yükseklik farkı da bir önceki videoda bahsettiğim gibi e, kendi üstümüzde dönerken e, üstteki kuyrukların ekranın üstünde gözükmesi için yaptığımız bir değişken. E, start fonksiyonuyla başlayalım. E, gördüğünüz gibi önce kuyruğumuzu yeni bir liste olarak set ediyoruz. Sonrasında boş bir obje atıyoruz. Bunu yapmamın sebebi buradaki for döngüsünü birden başlatmak istemem. E, birazdan daha net anlaşılacak bunun sebebi. İlk boş objeyi atıyorum. Böylelikle sıfırıncı dolmuş oluyor. E, last position değerimi de baş transformuma eşitliyorum. Sonrasında burada üç adet kuyruk ekliyorum. Bu başlangıçtaki solucanımın toplam üç kuyrukta oyuna dahil olmasını sağlıyor. E, bundan kısaca bahsetmemiz gerekirse gördüğünüz gibi önce bir pozisyon, pozisyon vektörü oluşturuyorum. Vektör üç türünde. E, Y'sini sıfır nokta sıfır bire set edip Z'sini de sıfır nokta dörde set ediyorum. Ve sonrasında bu pozisyon değerini baş transformun pozisyon değerinden çıkarıyorum. Bunu yapmamın sebebi oluşacak olan kuyruğun Y koordinatında sıfır nokta sıfır bir birim daha altta, Z'de de sıfır nokta sıfır dört birim daha geride olmasını sağlamak. Böylelikle baş objemin hemen arkasında ve birazcık aşağıda oluşacak bu.
Sonrasında target pozisyon bilgisinde bir kuyruk X objesini oluşturuyorum. Ve quaternion nokta identity rotation bilgisini veriyorum. Bu aslında bir rotasyon yok demek. Ee, daha sonrasında bu yeni oluşan kuyruk X game objemizi alıp bunun içindeki kuyruk X scriptini set kuyruk I D metodunu çağırıyoruz. Ona da gidelim. Gördüğünüz gibi buradaki kuyruk I D değerimizi direkt set ediyoruz. Ee, sonrasında bu oluşan yeni kuyruğun transformunun parent'ı transform diyorum. Yani bu yeni oluşan kuyruk objemin parent'ı benim buradaki kuyruğum olacak diyorum arkadaşlar. Bu şekilde oluşacak olan her kuyruk bunun altında bu şekilde bunun bir child olacak şekilde gelecek. Sonrasında artık last position'ım yeni bir kuyruk objesi oluştuğu için bu yeni oluşan kuyruk objesinin transformu olmuş oluyor ve bunu yukarıda oluşturduğumuz listeye ekliyorum. Aynı mantıkla ikinci ve üçüncü kuyruğu da ekliyorum. Sonrasında update'e geliyoruz. Burada bir for döngümüz var. Gördüğünüz gibi şu alan. Bu alanda kuyruğun hareketini tamamen sağlıyoruz. Ee, i'yi birden başlatıyorum ve kuyruk I D adedince döndürüyorum. Yani her bir kuyruk için bu hareketi sağlıyorum. Ve ilk başta i bir mi diye bakıyorum. Bu i bir ise benim başımdan sonraki oluşan ilk kuyruk demek ve bunun bir özel durumu var. Bu yüzden bu if bloğunu yazdım. Bu ilk kuyruk başı takip edecek ama diğer bütün kuyruklar hep birbirlerini takip edecekler. Ee, o sebeple burada baş transformu alıyorum. Burada yukarıda sabit olarak tanımladığım değişkenin y değerini çıkarıyorum. Böylelikle yine biraz daha aşağıda oluşmasını sağlıyorum. Look rotation değerini hesaplatıyorum. Sonrasında yine bunu slerp ile hafif bir dönüş şeklinde ayarlıyorum. Keskin bir dönüş olmaması için. Ve translate metoduyla hareket ettiriyorum. Else kısmında da diğer kuyrukları içine alacak. Burada da yine iki aşamalı bir kontrolümüz var. İlk on kuyruğum için yükseklik farkının burada belirlediğim sıfır virgül bir F değerinin olmasını istiyorum. Ee, ondan sonra oluşacak kuyruklar için Y değerim sıfır nokta beş F'ten büyük olduğu sürece kuyruk yükseklik farkı bölü dört kadar olmasını istiyorum. Bu da yaklaşık sıfır nokta sıfır yirmi beş birim daha aşağı denk geliyor demek. Ve bundan sonra eğer Y'm sıfır nokta beş olduysa bundan artık daha fazla aşağı inerse sahnenin altına gider. Bunu istemediğim için artık geri kalan bütün hepsini aynı pozisyon değerinde üretiyorum. Ve aynı yukarıdaki mantıkla look rotation değerinde slerp'ini ayarlayıp translate edip objemi ilerletiyorum. Ha, bu arada sürekli başın baktığı yöne gitmesi için vektör üç nokta forward değerini kullanıyorum. Bu z direction demek. Burada da görüyorsunuz vektör üç sıfır sıfır bir diyor. Yani vektör üçün z direction'ında git. Bunu hızla çarpıyorum ki hızım kadar git. Time dot delta time'ı zaten biliyoruz. Onun dışında bir kuyruk ekle fonksiyonumuz var. Adından da anlaşılacağı üzere yem yediğimde yeni bir kuyruk eklenmesini sağlıyor. Burada da yine yukarıdakine benzer mantık var. <clears throat> En son kuyruğumun pozisyon değerinden gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır dört F Z koordinatında çıkarıyorum. Yani hemen arkasına oluşacak şekilde. Sonrasında yine bu kuyruk X instantiate ediyorum ekrana. Ee, yine kuyruk I D'sini set ediyorum. Yine parent'ını set ediyorum. Ee, burada tabi ekstra olarak bir tek local scale'i boyut olarak ayarlamışız. Çünkü e, örneğin oyun başladı. Ben bir dakika boyunca yem yedim. Bayağı büyüdüm. Artık oluşacak olan her bir kuyruğun şu anki mevcut büyüklüğüme göre oluşması lazım. Bunu da boyut parametresiyle burada yolluyoruz zaten. Onu da göreceğiz. Ondan sonrasında her oluşan kuyruğun yeni bir renkte oluşması için getComponentRenderer metoduyla materyalimin color'ını random nokta range metodunu kullanarak sıfır ile iki F arasında bir değer ürettirerek rastgele yeni bir renk atıyorum. Ondan sonra last position değerimi yine güncelliyorum bir dahaki oluşacak kuyruk için. Bunu kuyruğum listesine ekliyorum. Burada da kuyruğu büyütmek için basit bir for döngüsü var. Burada kuyruğum listesindeki her bir kuyruk için belirtilen boyuta kuyruk x'leri tekrardan scale ediyorum. Kuyruk yok et. Bu da hızlı gittiğimde kuyruğumun yok olmasını sağlayan fonksiyon. Göreceğiniz üzere önce bir game objesi oluşturuyorum ve kuyruğumun en sonundaki objeyi buradan alıyorum. Sonra bu objeyi kuyruğum listesinden çıkarıyorum ve bu objeyi yok ediyorum. Kuyruk I D'yi bir tane azaltıyorum. Bütün hareket işlemini bunun üzerinden yaptığım için. Sonrasında da en son pozisyonumu tekrardan kuyruğumdaki şu an en son kalan kuyruk objesinin transformuna eşitliyorum. Get kuyruğum metodu da gördüğünüz gibi sadece bir kuyruk bilgisi dönüyor. Bunun dışında kuyrukla ilgili anlatmamız gereken başka bir şey yok. Sonraki videoda artık diğer solucanları inceleyeceğiz. Görüşmek üzere.